Köyümüze hoş geldiniz.
Size bir haberimiz var. Biliyorsunuz biz Urla'yı çok seviyoruz. Zaten İzmirliyiz. Buralara da ayrı bir bağımız var o nedenle. Son dönemde üzerine çok fazla düşündüğümüz, ne zaman hayata geçirsek, hayatımıza neler katar diye planladığımız şeylerden birini yapmaya karar verdik ve Urla'da tatlı, minik bir köye taşındık.
Evet, burası bir bağ köyü. Nüfusu 500 kişi ama yakında diğer köyler ve Urla merkez de var. O yüzden o kadar da aslında bir şeylerin merkezinden uzakta değil. Ama burayı çok sevdik. Yani gördüğümüzden inanılmaz içimiz ısındı. Bizi gerçekten çok yansıttığına inandığımız bir yer. O yüzden bugün minik bir yürüyüş eşliğinde size yeni planlarımızdan bahsetmek istedik. Biliyorsunuz 2 senedir aktif yaşadığımız bir evimiz yoktu. 2-3 aylık seyahat rotalarından döndüğümüzde genellikle ailemizden ve bir yandan da arkadaşlarımızdan destek alıyorduk. Aslında doğruyu söylemek gerekirse biraz onlara yanlıyorduk. Bu dönemde, yani pandemi sürecinde bunun üzerine epey düşünme fırsatımız oldu. O yüzden de bu yeni gelişmeler doğrultusunda artık aklımızda olan bu fikri hayata geçirmeye karar verdik ve kendimizi burada bulduk.
Bu 2 senelik sadece karavanın yaşam alanımız olması durumlarında açıkçası ev ortamını çok fazla aradığımız söylenemez. Karavan onu çok tatmin ediyor. Gerçekten içerisindeki her şey normal evde yaşadığınız şeyler gibi. Ek olarak da istediğiniz manzaraya çekebiliyorsunuz biliyorsunuz ki. Sadece iş anlamında, yani çalışma anlamında daha sağlıklı bir ortam olabilirdi. Onun bazı zorluklarını çektik diyebiliriz. Ama her anlamda bu 2 sene boyunca gerçekten yani inanılmaz şükrediyoruz o yaşadığımız döneme. İçimizin dolu dolu olduğu, çok güzel planlar yaptığımız bir dönem oldu. Şimdi de o planları hayata geçirmek için daha verimli, daha keyifli çalışacağımız bir bazımızın olması da o açıdan da önemli. O yüzden önümüzde bence bayağı keyifli bir dönem geliyor. Onun için de çalışmalar şimdiden başladı.
Aslında daha önce kurduğumuz düzende hiçbir değişiklik olmayacak diye umut ediyoruz. Yine 2-3 aylık rotalar yapıp sonrasında bu sefer kendi bazımıza, ailelerimiz yerine kendi bazımıza dönmeyi planlıyoruz. Burayı hem köy hayatını hem de modern hayatı böyle çok güzel kombinleyen bir yer olduğu için çok sevdik. Bizim istediğimiz o seyahatlerden döndükten sonra huzurlu ve sakin çalışma ortamı varken bir yandan da istediğimiz şeylere, imkanlara hızlıca ulaşabiliyoruz. Çevremizde de keyif alabileceğimiz, keşfedebileceğimiz yüzlerce yer var. Burası o yüzden gerçekten tam içimize sindi diyebiliriz.
I know my life We'll never be the same after that day. You wrap me around your fingers and you stay. I don't ever wanna be alone again. In spite of all, you're my best friend.
Bizim için de 2 sene sonra bambaşka bir deneyim oluyor. Eşyalarımızın büyük bir kısmı depodaydı. Diğer Mars'a değişim yaptığımız yazlık, kışlık gibi kişisel eşyalarımızda da ailemizden destek alıyorduk. Tabii ki onların evinde de zaman geçiriyorduk ama kendi evimizde olmamız bambaşka bir duygu. Instagram'dan takip edenler biliyor. Onlara daha önce haber verme fırsatımız olmuştu. Burada videoyu birkaç gün geciktirmek zorunda kaldık. Çünkü her gerçekten eşyayı açtığımızda ya bizim böyle bir şeyimiz mi varmış gerçekten dediğimiz ve böyle heyecanla eşyaları yerleştirdiğimiz çılgın bir dönemdeyiz şu anda.
Evet, çünkü yani alışıyorsunuz bir rutine. Karavanda yaşamak ve karavanla seyahat etme rutini de bunlardan biriydi. Ya da yani arkadaşlar, ailelerin yanında zaman geçirmek de öyle. Şimdi yine kendi bölgemizin, kendi alanımızın olması bambaşka bir deneyim oldu. Yani karavana ilk geçtiğimizde nasıl farklı geliyorsa o bütün her şey daha küçük bir alan, işte onun kendi rutinleri, çamaşır yıkamak için yer bul, banyo yapmak için başka bir yer bul vesaire. Evde de şimdi normal hayatta hepimizin normal diye bildiği şeyler daha farklı gelebiliyor. Yani bazıları daha lüks, işte efendime söyleyeyim bulaşıkları, bulaşık makinesini yıkaması mesela.
<laughs> Evet. 2'den fazla tabağının olması mesela.
Yani gayet güzel.
Bir şey yemek için sürekli tabak yıkamak zorunda kalmamak.
Yıkamak zorunda kalma. Bunun gibi daha birçok şey var. Şimdi onu yavaş yavaş keşfediyoruz. Yani bu tarz bazı şeyleri özleyip tekrardan onları deneyimlemek her iki deneyime de çok fazla heyecan katıyor bize göre. Biz genelde işte daha önceden bahsetmiştik.
Evet, aynen.
Seyahatlerimizi de buna göre yapmaya çalışıyoruz. İşte farklı modlar, işte birazcık şehir keşfedelim, biraz doğa keşfedelim, biraz daha aktif olalım gibi. Her birini farklı farklı yaptığınız zaman aldığınız keyif bambaşka oluyor. Bu da bize onu hatırlattı hep. Evde, kendi bölgenizde, kendi alanınızda yaşamayı, işte oralarda çalışmayı özlediğimiz bir dönemden geldik. O nedenle de şimdi hem keyfini çıkarmaya çalışıyoruz ve hem normalde normal olarak bildiğimiz şeylere aa böyle miydi böyle miydi diye birbirimize söyleyip söyleyip heyecanlanıyoruz.
Evet, bir de böyle bir yerde olmak da buna tabii ki ayrıca yani bir mükemmellik katıyor diyebiliriz.
%100.
Yani çok mutluyuz böyle bir hayatımızda döneme geçebildiğimiz için. Çünkü yani 2 senedir yolda biriktirdiğimiz bir sürü deneyim, plan, konuşmalar, hayaller, yepyeni şeyler var ve onları şimdi yeniden böyle bir şeye dönüştüreceğimiz, bir kelebeğe dönüşecek bir koza olarak görüyoruz evimizi. O yüzden bizim için de çok güzel bir yolculuk başlıyor diye inanıyoruz. Hatta ilk planlarımızdan bir tanesi de uzun zamandır Mars'ta bazı değişiklikler yapmak istiyorduk. Fakat yani bir yandan Mars'ta seyahat edip bir yandan içinde olup bir yandan nasıl bunları yapacağımızı bir türlü yönetmek şeklini bulamamıştık. O yüzden bu dönemde Mars'la ilgili istediğimiz değişikliklere de başlayabileceğimizi umut ediyoruz. Bu da size minik bir böyle Gelecek için fragman olsun.
Evet, yani heyecanı kaçmasın diye her şeyi şu an söylemenin bir anlamı yok.
<laughs>
Bir de tam olarak araştırmalar da devam ediyor şu anda yani.
Bir de ne kadarına sonuçta bütçe ayırabileceğiz, zaman ayırabileceğiz, ne kadarı elimizden gelecek, ne kadarını dışarıdan destek almamız gerekiyor gibi şeyleri şu anda planlamakla meşgulüz.
Evet. Planlıyoruz. Evet. Ama genel anlamda Mars'ın kendisini değiştirmek gibi bir planımız yok. Hiçbir zaman yok.
Evet. O bizim ilk göz ağrımız.
Kendisini komple değiştirmek gibi. Aynen öyle.
<laughs>
Ama dışında belki birkaç küçük dokunuş, İçinde belki yaşam alanında birkaç küçük dokunuş veya büyük dokunuş. Artık onlara yolda bakıp ilerleyen seyahatlerimizde bize eşlik etmesini planladığımız daha güzel bir formata, daha keyifli ve daha konforlu bir formata kavuşturma gibi bir amacımız var.
Bu senenin sonuna kadar herhangi bir yurt dışı planımız yok. Zaten yani planlasak da yapabilir miyiz bilmiyorum. Ama Türkiye turlarına en kısa zamanda başlamak istiyoruz. Aklımızda çok güzel rotalar var. Zaten uzun zamandır gitmek istiyorduk. Bu da biraz vesile olmuş oldu. Öncelikle Mars'ta yapmak istediğimiz değişiklikleri ne kadarını yapabileceğimize <laughs> karar verip sonrasında onları yapıp sonra da minik minik gerçekten rotalarımıza başlama umudu içerisindeyiz. Mars'ta değişiklikler yaparken işin güzel olan kısımlarından bir tanesi bu çevrede de keşfedebileceğimiz çok güzel yerler var. Mars'a gidebileceğimiz ve rahat rahat konaklayabileceğimiz, kamp yapabileceğimiz harika yerler var. O yüzden onlar için de çok heyecanlıyız. Bizim için zaten böyle bir yere gelmekteki en büyük amaçlardan bir tanesi oydu. Biz karavanla da genellikle biliyorsunuz şehrin içerisinde değil, hep böyle ne kadar köy kasaba varsa oralarda konaklıyoruz. Çünkü hem çok daha rahat oluyor hem de bir süre sonra keyif aldığımız yaşam biçiminin o olduğuna karar verdik. O yüzden de buralara gelmek bize gerçekten büyük bir huzur verdi. Umarız öyle de devam eder.
Burada güzel bir orman yolu var. Bugün bu yolda yürüyüş yaparken siz de bize eşlik edin istedik. Bir yandan da hayatımızda olup bitenlerle alakalı da bilgileri sizlerle paylaşmak istedik. Umuyoruz ki önümüzdeki dönemde hem karavanımızla alakalı değişiklikler, yapımlar ve karavanımızla alakalı keşifler devam edecek. Bunları hem Instagram'dan hem buradan paylaşmaya devam edeceğiz. Bir yandan da buradaki yaşamla alakalı, buradaki keşifle alakalı da elimizden geldiğince güzel anları sizlerle paylaşma amacımız var. Umuyoruz ki güzel günler, hepimiz için sağlıklı günler yakındır diyelim. Bakalım.
İzimizi takipte kalın.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
I know my life will never be the same after that day. You wrap me around your fingers and you stay. I don't ever wanna be alone again. Despite all, you're my best friend.